Ne oluyor oğlum? Neredeyiz ama?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin evdeydim.
Yürüyorum.
Gördü sende abi sende.
<laughs> Zaten benim elim ayağıma dolanmış.
Legolas, elf gözlerin neler görüyor?
İstanbul'da bir kumar baskınında şaşırtan bir olay yaşandı. Polise yakalanmamak için binanın ikinci katından atlayan kumarbaz canını hiçe saydı.
Abi ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Ben gidiyorum ya.
Gel gel doğru karar.
Gel gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Hey, gel buraya.
Pencereye çıktı.
Abone sayısı diyelim yüz sekiz bin kişiyiz. Tabi izleyip de abone olmayan çocuklar var. Onlara hiç
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Abi yayında, yayında şunu
Ben şuraya bir atayım abi.
Abi o bağış kimden geldi, ben niye öyle bir şey dedi ya?
Ne demiş ki?
Abi yayında şu kuşunu okşama.
Ne demiş?
Oğlum öyle bir şey yapmıyorum değil mi?
Ne yaptı? Ne demiş ki abi?
Kuşunu okşama demiş.
Abi gidin ya.
Tövbe estağfurullah.
Gerçekten bir gidin ya. Niye
Sinan. Buyurun. Sinan. Buyur hocam. Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık.
Ya hocam ya. Hocam. Hocam benim kartalım bu.
Hani
Ya al işte direkt ana giriyorlar ya abi, çıldıracağım ya. Biz niye Türk serverındayız ya?
Ağlama Mali, sikerim seni.
<laughs> Ne bu, bu neydi şimdi oğlum sen?
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Acun.
Abi
Ben şey abi, Emin abi yayın yapsa çok çok sarmaz mı yayın abi?
Düşün. Bak şöyle düşün abi.
Aşırı.
Ben yayın açsam örnek veriyorum Emin abi. Hadi Emin abinki yine komik olur da Kado yayın açsa. Yani e, ortaya böyle şeyler çıkmaz, komiklikler falan. Olay
Oh yeah. O zaman bir jet.
değil abi.
Oğlum!
Ya senin tarzını
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Lan. Lan S P randı. Yapalım. Ortaya kadar hızlı, sonra yavaş. Çup.
Şahin benim ağzımı
Şahin siksin seni.
Hadi bozar. Gidin şuraya.
Ayıp. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Amına kodumun oğlu.
Hadi çıkmıyor. Çıkart beni. Hadi çıkart beni.
Bırak bunlar adam ol.
Kim öldü? Oğlum bir de erkeğde de vuruşlar falan güzeldi oğlum. Mesela ben
Ama ben Malivra izlemek istemiyorum.
anladım ama büyük ihtimal zaten öylesine yapıyor da.